Ah! Uh!
Oraya gittim bu dersi alıyordum.
Ses açma egzersizi. dört aydır video çekmiyorum. <laughs> Çok normal değil mi? Bak kadın gülmeyi özlemiş.
Allah ana kız aynı diyor. Bak kız orada gülüyor, anam da burada gülüyor.
Arkadaşlar e, bu kadar süre neredeydik? Şuradaydık aslında. Ben ne zaman tam böyle bir şey üretsem, tam böyle videoyu çekeceğim. Hani sonuçta doğal videolarımız kız kardeşimle organize ettiğimiz şekilde ilerliyor ve annem anneannem habersiz oluyor. Habersiz olduklarında da gündeme bağlı oluyor. Yani mesela ben bir video çekecektim. Dövme videosu. Hatta size haber vermiştim. Böyle böyle bir video çekiyorum diye. Elazığ depremi oldu. Anneannem mesela yani televizyonun karşısında ağlıyordu. Ben o videoyu nasıl çekeyim yani? Şimdi kadın ağlarken ben öyle bir videoyu nasıl çekebilirim? Çekemedim ve onu öyle görünce ben de üzüldüm. Bir hafta, iki hafta hiçbir şey üretmek istemedim. E arkasından şehitlerimiz oldu. Keza yine aynı durum söz konusu. Yani e böyle şeyler arka arkaya geldi. Sonra tam bir şeyler yapmaya kalkışacağız. Virüs çıktı. Ki inşallah çoğunuz bu durumun farkındasınızdır ve evdesinizdir diye düşünüyorum. Yani sürekli bir aksilik çıktı ve biz rayı bir türlü oturtamadık ve geriye çekildik. üç ay gibi bir süredir hiçbir şey yapmadık. Geri döndük ama. Gördüğünüz gibi enerjimiz yerimizde Allah'a şükür. Annemin, anneannemin, benim, ailemizin, herkesin sağlığı yerinde çok şükür. Bir sıkıntı yok şu an. Ee, ama geldik yani, döndük artık. Daha güzel, daha böyle olağanüstü güzel videolarla inşallah karşınıza çıkacağız. Sürprizim şu arkadaşlar, e, artık kız kardeşim de bize dahil olacak. Yani hiçbir kameranın önüne çıkmayan kız kardeşim e, öğretmenlikten atıldı. <laughs> Virüsten dolayı işe gidemiyor.
Oğlum ne gülmektir bu? İnsan gibi konuş. Ha sen önce konuştun güzel.
Tamam güzel.
Kızım oğlum. Allah bu gülmemizi hayretsin oğlum.
Göremiyorum.
Nedir bu? Ve
Özlemişim ha. Ben kamerayı gerçekten özlemişim bu arada. Ben alışmışım anne kamera önünde olmaya galiba. Kamera önünde değilken bu kadar eğlenmiyordum. Neyse. Sen özledin mi kamerayı?
Üzüldüm. Nasıl bakıyor ama. Ama konuşmanın başı ona anası. <laughs>
Çalışıyoruz burada. Ana nereye?
Yerime gidin. Nereye?
<laughs> Otur otur tamam dur. Şaka yaptık iki dakika ya.
Ve bu kadar gülmek nedir o?
Tamam özlemişim, yeminle özlemişim ya. O yüzden.
Senin anan da gülmüş. Anan her zaman böyle gülüyor.
Öyle arkadaşlar, döndüğümüzü göstermek adına geldim. Ee, bu arada YouTube'da çok aktif olacağız. Mümkün mertebe iki günde üç günde içerik üretmeye çalışacağız. Evin durumunu göstereyim. <laughs> Burada dayım var. Çevir. Çevir. Çevir.
Allah.
Çevir çevir.
Değilim.
Çevir.
Evet.
Dayım burada oturuyor gördüğünüz üzere. Ee, a- en sevdiğim dayımlardan biridir kendisi.
Eyvallah canım.
Bu, bu dakikadan sonra bütün sülaleyi artık kameranın önüne taşımaya <laughs> karar verdim. Bütün dükkanlar kapatıldı. Geçim zor arkadaşlar. Ee, bu arada dayım e, film izliyor. Günde altı film izliyor. Sinemalar kapandığı için. Sinema, sinema, sinema sektöründe tatlı şakalar da yapıyor ders falan.
Arada ders de çalışıyorum.
<laughs> Şimdi diğer dayıma gidiyoruz. Diğer dayım kıraathaneler kapandığı için <laughs> okey okey oynuyor. Orale bir tane.
Ne gülmektir? Sen gülüyorsan başka bir şey yapamıyorsun, söyleyemiyorsun oğlum. Ee, insan ol, insan ol, insan gibi kameranın karşısına geç.
Şimdi bak arkadaş.
Yine güldü.
Sen iyi ki yönetmen falan olmamışsın herhalde. Kaza bela yemin ediyorum ya sen beni ya ben seni vururmuşuz biliyor musun? Arkadaşlar şimdi önümüzdeki planlardan bahsedeyim. YouTube'a düzenli içerik atmaya başlıyoruz. Instagram'da bu Ramazan boyunca belki her gün video paylaşmayı düşünüyorum. Instagram'dan beni hala takip etmeyenler varsa mutlaka edin. Ee, YouTube'da da mutlaka ama mutlaka haftada bir minimum iki ve üçü de zorlamaya çalışacağım ara ara. Çok güzel bir sürprizim daha var arkadaşlar. Canlı yayınlara başlıyorum. Canlı yayınlara hangi platformda başlayacağımı bilmiyorum. Ama aklımda DLive var. DLive'dan başlayabilirim. Twitch'ten başlayabilirim. Emin değilim nereden başlayacağım. Ama canlı yayınları da düşünüyorum. Yani arkadaşlar anlayacağınız bu yüzden yoktuk. Kötü olaylar bizi ailece etkileyen bir durum ve ben işimi, ailemi severek yaptığım için olumsuz şeylerin içerisinde pozitif şeyler çıkartmak zor oluyor. Ve bunu yapmak beni yoracağı için, en azından yapmacık olmaktan korktuğum için dört ay olmadım. Zerre de pişman değilim.
Hepinizin Ramazan ayı hayırlı olsun. Allah Teala Allah Teala hayırlı günler, iyi günleri hepimize göstersin, önümüze versin.
Es veriyor değil mi yani?
Amin.
Allah Teala bir an evvel bu pis hastalığı ümmet-i Muhammed'in içinde bütün dünyanın üstünde kaldırsın.
Amin.
Amin.
Hepinizin sağlığı inşallah yerindedir. İnşallah sağlığınız yerinde gelir, eski gibi olur, eski günlere döneceğiz.
İnşallah.
İnşallah aşı bulunur.
İnşallah.
İnşallah, inşallah, inşallah aşı bulunur da, inşallah aşı bulunur da hepimiz kurtuluruz ama
Sen söyle diye söyledim.
Allah büyük.
Allah her zaman büyüktür. Allah her zaman büyüktür.
Tamam. Anne senin söylemek istediğin bir şey var mı? Teşekkürler. Arkadaşlar.
Var.
Juara ne?
Sarada.
Evet. Tamam. Arkadaşlar teşekkür ederim izlediğiniz için. Biz geri döndük. Umarım samimiyetimiz yine size yansımıştır. Yorumlarda özlediyseniz bu süre zarfında bizim e, bizimle alakalı düşüncelerinizi işte dört aylık sürede işte baktınız mı profilimize ya da sağda solda bizimle alakalı bir yazı okuduysanız onunla ilgili bir şeyler paylaşabilirsiniz yorumlarda. Ve bizi gerçekten özlediyseniz videoyu beğenin lütfen.
Videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Çünkü dört aydır bir şey paylaşmıyorum. Muhtemelen bütün algoritma bozuldu. Ön plana çıkmayacağız. Beğendikçe, destek oldukça siz bize, biz de size içerik üretmeye ve güldürmeye devam edeceğiz. Sizleri çok seviyorum. Sizleri çok özledim. Sizleri çok özledik. Umarım siz de bizi özlemişsinizdir. Eğer gerçekten özlediyseniz videoyu mutlaka beğenin. Algoritma bozulmuş olabilir. Bizi ön plana çıkarmak için desteğinizi esirgemeyin. Kendine çok iyi bak. Anneanne söylemek istediğin bir şey var mı?
Allah hepsini korusun.
Amin. Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Allah Teala hepsini korusun.
Takip etsinler.
Allah'a emanet olun.
Abone olsunlar.